Yele var mendilim beşini, çevir atın başını. Valla can çıktı dolaştı, sil gözümün yaşını. Yele kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar. Valla cennet yüzü görmesin, aramızı bozanlar. Yele karşı güne, karşı karşı güne eyler, güne de odun eyler. Valla yarın orada durur o şey, beni burada kül eyler. Erzurum eğmeleri, o yar yaylanın yolunda. Ben sevmem değmeleri, sonim yayladan gelirken. Erzurum evrilesin, o yar yaylanın yolunda. Çark ola çevrilesin, sonim yayladan gelirken. Erzurum eğmeleri, o yar yaylanın yolunda. Ben sevmem değmeleri, sonim yayladan gelirken.